Herkese merhaba arkadaşlar. Şu an <coughs> ben bebeklik <coughs> buraya çok kötü kokuyor. Bebeklik videolarımı yükledim. Burada arkadaşlar ben ana sınıfına gitmiyorum. Dırıt dırıt. Ben arkadaşlar bebekken ana sınıfına gidiyordum.
Bir robotu göstereyim.
Neyse, birinci sınıfa tam bak, birinci sınıfa gittim, ikinci sınıfa gittim, üçüncü sınıftayım arkadaşlar. Üçüncü sınıfı da zar zor bitireceğim. Sonra dördüncü sınıfı alacağım. Beşe çok yaklaştım. Arkadaşlar Edith de bir robot aldı.
Oyun arkadaşım merhaba. Ben kahramanın Robot Beyaz. Şimdi de birlikte dans edelim.
Bir de öne arkaya gittiğini göster bence. Dans çok uzun oluyor.
Ya birazdan gidecektir.
Gidin ya. Bana geldi.
Şimdi ileri gidelim.
Biraz da kapatayım.
İdil. Bu arada arkadaşlar ileri gideyim diyor ya. Ateş yakıyor. Neyse arkadaşlar, abone olmayı unutmayın. Evet, neyse. Evet arkadaşlar, abone olmayı unutmayın. Ben sizi çok seviyorum. <clears throat>